Bugün Rusya aslında 6-7 yıldır bizim her ortamda da ifade ettiğimiz gibi Ruslar için sadece bir tatil bölgesi değil. Hani eskiden Sovyetler döneminde Komünist Parti Genel Sekreteri ve Politbüro üyeleri için yazlık bir bölge olarak hep tanıtılırdı Kırım ama sadece bir sahil veya turizm bölgesi değil, tam bir silah üssü. Aslında Kırım'ı tamamen silahlandırılmış bir adaya dönüştürüyor Rusya. Bugün itibariyle 80 binden fazla Rus askeri Kırım'a konuşlandırılmış durumda. Rusya Kırım'a yerleştirdiği İskender, Kalibr gibi çeşitli füzelerle neredeyse bütün Batı Avrupa'yı tehdit eder noktaya geldi. Ve şuna çok dikkat edin. Kırım'ın işgalinden hemen sonra Rusya Güney Kıbrıs Rum kesimiyle yaptığı bir anlaşmayla öncelikle Akdeniz'de Kıbrıs Rum kesiminin limanlarını askeri gemileri için bir lojistik destek limanı olarak bağladı. Çünkü Kıbrıs Rum kesiminin Rusya bankalarına çok ciddi borçları vardı. Hemen 2014'ün ikinci yarısında görebileceğiniz bir anlaşmadır bu. Şöyle bir haberlere baktığınızda. Akabinde Suriye'ye girdi ve Tartus limanını Suriye Şam yönetiminden kiralamış oldu ve Suriye'de çok ciddi bir varlık oluşturmaya başladı. Hemen tekrar bakıyorsunuz, Libya'da Türkiye'nin karşısındaki güçlerin arkasında Rusya var. Ve maalesef ki Fransa gibi bazı ülkelerde burada Türkiye'ye karşı hareket ediyorlar. Karabağ'da her ne kadar Azerbaycan ordusu ilerlediyse ve Karabağ'ın %90'ına yakınını kurtardıysa da Rusya'nın bölgeye müdahalesiyle orada da aslında henüz çözümlenmemiş, belki ileride çokça çok daha ciddi Kafkasya'da sıkıntılar çıkaracak bir koçbaşı oluşturdu Rusya kendisi açısından. Şimdi bütün bunları alt alta koyduğumuzda ben özellikle Kırım Yarımadası'nın 16 Mart 2018-2014 tarihinde Rusya'ya bağlanma anlaşmasını Kremlin Sarayı'nda imzaladıkları gün Vladimir Putin'in konuşmasına da dikkat çekmek istiyoruz. Putin o günkü konuşmasında aslında bütün dünya düzenine tehdit olan pek çok söz söyledi. Birincisi dedi ki dünyanın neresinde bir Rus varsa Rusya'nın orada hakkı vardır.
Buna bir şey daha ilave etti. Dünyanın neresinde Rusça konuşan bir insan varsa Rusya'nın orada hakkı vardır. Ve en nihayetinde ağzından baklayı çıkardı. Rusya İmparator, Rusya Devleti'nin sınırları Rusya'nın tarih boyunca ulaştığı en, en uzak sınırlardır dedi. Şimdi böyle baktığınız zaman bu sınırları tarih boyunca izlediğiniz zaman işte Ayastefanos ya da Yeşilköy, doğuda Sarıkamış, Trabzon, Erzurum, Kars, Van, Bitlis, Bingöl artık kimin sınırları içindedir? Putin'in anlayışına göre bunu bir hepimizin külahı elimize alıp düşünmesi gerekiyor. Daha geçtiğimiz hafta Kazakistan Askeri Akademisi Başkan Vekili'nin YouTube'da bir konuşması vardı. Diyor ki Kazakistan tıpkı Ukrayna'da olduğu gibi Rusya'nın hibrit savaşı ile karşı karşıyadır ve Rusya bize karşı hibrit savaş başlattı diyor. Bugün Kazakistan nüfusunun %40'a yakını Rus ve elbette ki Rusya'nın bir sonraki hedefinin Kazakistan olma ihtimali çok fazla. Bugün Beyaz Rusya'da bir yıldır devam ede gelen Lukashenko'nun tahtını bırakmama çabalarının arkasında yine Putin var. Tabii Putin açısından baktığınız zaman bunların sınırları aslında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra elde ettiği sınırlara da gidiyor. Yani bir Doğu Almanya, Berlin, Çekoslovakya, Macaristan gibi ülkeleri de tehdit ediyor bu haliyle. Ve ne yazık ki dünyanın aslında çok fazla konuşmadığı bir husus daha var. Geçtiğimiz Temmuz ayında Rusya Federasyonu Anayasası'nda çok önemli ve dikkat çekici bir takım değişiklikler oldu. Bu değişikliklere birincisi Rusya'da yaşayan diğer halklar açısından bakalım. Rusya Federasyonu'nun kurucu halkı olarak Rus halkı tanımlandı ve federasyon fikrine veya mantığına aykırı olarak diğer halkların hepsi Rus halkının kurmuş olduğu federasyona sonradan katılmış, işte yandan gelmiş gruplar olarak tanımlanmış oldu. Bu aslında ırkçı bir ve ayrımcı bir anayasa maddesi. Çünkü artık Ruslar Rusya Federasyonu'nun üstün ve ayrıcalıklı halkı olarak anayasada tanımlanmış oldu. Dahası çok enteresan bir madde. Büyük Vatan Savaşı'nda elde edilen kazanımların ortadan kaldırılması teklif dahi edilemez. Bu kazanımlara tekrar Rusya ulaşacaktır dedi. Büyük Vatan Savaşı'ndan kasıtları da elbette İkinci Dünya Savaşı. Ve orada Rusya'nın kazanımlarına baktığınız zaman Putin'in işte o 16 Mart 2018 tarihinde Kremlin'de yapmış olduğu konuşmayı birebir tamamlayan bir anayasa maddesi olduğunu görüyoruz. Tabii bütün bunları Dikkate aldığımızda başka enteresan maddelerden biri de herhangi bir uluslararası anlaşmanın Rus kanunlarının üstünde olamayacağını anayasalarına geçirdiler ki bu uluslararası hukuk kurallarına tamamen aykırıdır. Uluslararası hukuk kurallarında, yani normlar hiyerarşisinde baktığımız zaman evet, anayasalar en üstün normdur. Onun arkasında uluslararası anlaşmalar, ondan sonra kanunlar gelir. Fakat Rusya Federasyonu Temmuz ayından bu yana herhangi bir uluslararası anlaşmanın Rus kanunlarına aykırı olduğunu ileri sürerek kendi anayasasına bağlı olarak uluslararası anlaşmayı uygulamama yetkisini kendi kendine devşirmiş durumda. Bu dünyadaki hukukçuların, dünyadaki diplomatların her ortamda aslında altını çizmesi gereken de bir husus. Bugün Rusya ne Dünya Ticaret Örgütü Anlaşması'nı, ne Birleşmiş Milletler Anlaşması'nı, ne Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Anlaşması'nı, ne Helsinki Nihai Senedi'ni, ne Roma Anlaşması'nı, ne Viyana Sözleşmesi'ni asla ve asla uygulamayacağını zaten kendi kendine dikte etmiş durumda, kendi anayasa kuralı haline getirmiş durumda. Bu bütün dünya istikrarı ve barışı için büyük bir tehdit. Çok basit bir örnek verelim. Siz Amerika'dan bir şirket olarak Rusya Federasyonu'na bir ürün sattınız ve bir uluslararası anlaşmaya ya da Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki bir ticaret anlaşması kapsamında sattınız. Paranızı alamadığınız zaman Rusya hayır ben bu anlaşmayı tanımıyorum dediği zaman yapabileceğiniz Rusya mahkemelerinde hiçbir şey yok. Keza Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları vesaire, bunların hepsi eğer Rus Anayasası ve kanunlarına aykırı bulunursa Rus yargı yerleri tarafından uygulanmasına da gerek kalmayacak. Tabii bu uluslararası hukuktan ve uluslararası istikrardan Rusya'nın uzaklaşmasından ziyade bu hukuk ve istikrarın altına bomba koyması anlamına geliyor. Bugün için Rusya mevcut ekonomik ve askeri gücüyle belki çok büyük bir tehdit arz etmiyor olabilir dünyanın belli bir kısmı için ama Rusya'nın komşuları için bu tehdidin en büyüğü şu anda ki buna Türkiye, Romanya, Polonya, Belarus, Ukrayna, Finlandiya, Kazakistan ve sayacağımız Rusya'nın bütün komşuları açısından geçerli bir tehdit şu anda. Bütün bunların altını dikkatle çizip iyice inceleyip Rusya'nın bundan sonra atacağı adımlara çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Rusya Radası, yani Rusya Parlamentosu Başkanı'nın ifadesine göre 2021 yılı Haziran ayına kadar bu anayasanın gerektirdiği 400 kadar kanun Rusya'da yürürlüğe girecek. Ve bu 400 kadar kanunun yürürlüğe girmesinin akabinde de Rusya'nın dünya düzeni üzerinde Birleşmiş Milletler veyahut da Avrupa'da kurulmuş olan uluslararası yapılar üzerindeki etkileşimi nasıl olacak hep birlikte görmeye başlayacağız bunları. Dediğimiz gibi tekrar toparlayacak olsak Kırım'ın stratejik önemi ama sadece Kırım değil bütün dünya açısından stratejik bir önemde. Bugün Rusya Kırım'a koyduğu füzelerle, Kırım'a koyduğu silahlarla Avrupa'da kurulmaya çalışılan o füze önleyici sistemler, hava savunma sistemleri veya savunma sistemlerini delebilecek bir coğrafi üstünlüğe sahip oldu. Karadeniz'i tamamen bir Rus gölü haline getirdi. Oradan şu anda Akdeniz'e gemilerini gönderiyor. Suriye'de üstünlüğü sağladı. Tarsus'a oturdu. Kıbrıs Rum kesimi limanlarıyla çok rahatlıkla gemilerini orada bakım ve ikmallerini yaptırabiliyor. Libya'da yaptıkları ortada. En son olarak da Karabağ'da geldikleri noktada ortada. Umarız dünyada bu konulara karşı biraz daha dikkatli olur ve Rusya ile ticari anlaşmalarını veyahut da ekonomik bir takım menfaatlerini gidermeyi bir noktada düşünerek biraz daha Rusya'yı terbiye edici bazı hareketlere girebilirler.